Hamas'ın siyasi büro şefi İsmail Haniye, İran'ın başkenti Tahran'da düzenlenen hava saldırısında öldürüldü. Kocaeli Gönüllü Kültür Teşekkülleri Platformu'nun çağrısıyla Haniye için dün İzmit'te basın açıklaması gerçekleştirildi. Basın açıklamasına katılan AK Parti Kocaeli Milletvekili Mehmet Akif Yılmaz, TV41 kameralarına özel açıklamalarda bulundu. Vekil Yılmaz, "İsrail'i durdurmazsak bu ateş her yere yayılacak" ifadelerini kullandı.
7 Ekim'de başlayan soykırım süreci devam ediyor. O zaman da söylemiştik. Bu katil Siyonist İsrail'in bu pervasızlığı kadınlara, çocuklara, bütün Gazze halkına, bölge halkına karşı uyguladığı bu şiddet Amerika'yı da Batı'yı da arkasına alarak artarak devam ediyor. ABD'nin Siyonist İsrail Başbakanı, Cumhurbaşkanı'nı nasıl karşıladığını tüm dünya gördü. O gücü de ele geçirmiş durumda. Dünyaya neler yapabileceğini Gazze'de gösterdi. Ne kadına, ne çocuğa, ne insan kanına hürmet tanımayan bu sapkın anlayış durdurulamazsa bölgede ateş daha da büyüyecek. O yüzden bölgedeki duyarlı tüm ülkeler, tüm insanlık alemi, batıda da duyarlı insanlar sokaklarda ayağa kalkıp bu süreci durdurmak zorunda. Bölge ülkeleri, özellikle İslam ülkeleri bir araya gelip bu süreci durdurmak zorunda. Durduramazsak bu ateş her yere yayılacak ve herkese dokunacak. Bunun için bugün Kocaeli de burada duruşunu gösterdi, ayaktaydı. Her an, her daim, her platformda tepkimizi artırarak ortaya koymak durumunda ve mecburiyetindeyiz. İnsanlık adına, üyesi olduğumuz insanlık adına, insanlık ailesi adına, mensubu olduğumuz ümmeti Muhammed adına bu duruşu sergilemekte mükellefiz.